Teraziler, dengeyi kurdunuz mu? Ne yaptınız?
Deme öyle. Bak her seferinde aynısını söylüyoruz, kızıyorlar bize.
Demeyeyim mi? Ama şimdi denge kurmak için çabalıyorlar. Terazi yani bir dengeyi oturtmaya çalışıyor. Bütün senesi böyle geçti. Bari sona varırken bunu yapabilmiş olsunlar ya. Kursunlar. Hani
Sen bir telefon mu bekliyorsun birinden? <laughs> bir, bir terazi burcundan bir şey mi bekliyorsun?
<laughs> terazi.
Yani şimdi bence teraziler artık yıl sonunda şey düşünüyorlar. Yalnız mı gireceğim? Şununla mı girsem? Bu mu böyle olsa? Burada mı yesek? Şunu mu yapsak? Bunu mu yapsak? O yüzden bütün sinir, stres, her şey üstümüze gelmiş durumda. Bence bırakın salın.
Her şey olacağına varıyor.
Yani ha, yani ha otuz bir Aralık ha beş Nisan ne fark eder yani Allah aşkına.
Bence uğraşmayın. beş Nisan daha güzel değil mi? Ama böyle bahar havası falan böyle bir koç burcu olaraktan buradan dayanamıyorum.
E tabi. Biz bence terazilerle toplaşalım.
<laughs>
beş Nisan'da kutlayalım. Bu da terazi Christmas'ı.
beş Nisan'da çok güzel ya. Ben sevdim bunu. beş Nisan'da arkadaşlar sizinle özel bir yılbaşı kutlayacağız terazide.
Terazi dayanışması. Yani biz astrolog gibi böyle oturduk size yorum yapacağımızı zannediyor olabilirsiniz. <laughs> Hiçbir şey söylemedik.
Değiliz.
Çünkü değiliz. Biz astroloğuz. Biz astrologlarla dalga geçen bir kanalız.
Hastrolog, sövmek istedikleriniz yerine size sövenlerin kanalı.
Tabii. Mesela terazi burcusun ama atıyorum akreplerden nefret ettin. Akrep burcuna gir ve izle için soğusun gibi bir durum.
Aynen öyle.
Hoşçakalın.
O zaman haftaya görüşürüz.